Şuncağız ip yumağı kadar bir şeydin böyle akça pakça. İlkin Yunus Efendi'nin elinde gören de seni kan revan içinde. Yüreğim yerinden oynadıydı. Yaradan diler de seni o zalim kurdun ağzından kurtarıp bir merhametli kulunun ellerine bırakıvermez mi? Sanma ki tesadüftür Yunus Efendi'ye rastlaman o dağ başında yaralı canavliyle. Yemeğin biten de o vakit varıverirsin fakirhaneye. Kasım Efendi.
Ben de çarşıdan gelirdim.
Müsaadenizle.
Siz niye taşırsınız? Ben taşır idim.
Yok, sağ olasınız Kasım Efendi.
Bacım Sultan. Nasıl denir ki? Helal dairesinde dahi sünnettir. Öyle olmayaydı Peygamber Efendimiz hem evlenir hem evliliği tavsiye eder miydi?
Siz neler söylersiniz Kasım Efendi? İşittiklerim, ben sizi bir büyüğüm, abim görürüm. Bu sözleri